Sence bir insan hiçbir karşılık beklemeden kendinden verebilir mi? Yani hiçbir karşılık beklemeden yardım etmek diye bir şey var mıdır? Ben hemen cevabımı söyleyeyim. Hayır yoktur. Bütün ilişkiler çıkar ilişkisidir ve bütün ilişkilerde karşılıklı bir fayda vardır ve bunda bir yanlış yoktur. Evet, bu bölümde bunu detaylıca konuşalım istiyorum. Belki şimdiden bu duydukların seni rahatsız etmiş olabilir ya da merak etmiş olabilirsin. Daha detaylı konuşacağız ama önce sana bu bölümün destekçisi Terapinden bahsetmek istiyorum. Terapin bünyesinde 300'den fazla uzman klinik psikoloğu bulunduran bir online terapi platformu. Terapinde her terapist kendi seans ücretini belirliyor ve bu da aslında senin bütçene uygun bir terapist bulmanı kolaylaştırıyor. Bunun çok önemli olduğunu biliyorum. Birçok insan kendi bütçesine uygun bir terapist bulmakta zorlanabiliyor ve terapi uzun soluklu bir şey olduğu için de bu çok önemli noktalardan bir tanesi oluyor aslında. Terapinde danışanın ihtiyaçlarını anlamak için geliştirilmiş başlangıç testi sayesinde kendine uygun terapisti bulmak da çok kolay. Tüm bu özellikleri sayesinde terapiyi erişilebilir kılan terapinle Merve 20 kodunu kullanarak %20 indirimli şekilde terapi sürecine hemen başlayabilirsin. Hadi şimdi bölüme geçelim. Evet, dedim ki bütün ilişkiler çıkar ilişkisidir. Bütün ilişkilerde karşılıklı bir fayda vardır. Şimdi şöyle diyebilirsin. Eğer altruizm, özgecilik gibi kavramları biliyorsan bunları sorabilirsin. O zaman bu kavramlar yok mu? Birazcık bunun anlamına bakalım istiyorum. O yüzden bu altruizm, özgecilik gibi kavramları internette araştırdım ve ne yazıyor, ne anlama geliyor ona bakmak istedim diyor ki hiçbir karşılık beklemeden hatta kendini feda ederek birine kendinden vermek. Bazen de bazı yerlerde şöyle yazıyor anlam olarak. Diyor ki sadece karşıdakini mutlu etmenin verdiği haz için bir şeyler yapmak. Şimdi o zaman benim burada soracağım soru şu oluyor. Birine yardım ettiğimizde ondan aldığımız o yardımın verdiği haz da bana hizmet eden bir şey olmuyor mu? Oluyor. Bu da benim çıkarıma bir durum değil mi? Evet benim çıkarıma bir durum. Aslında bahsettiğim kısım tam olarak böyle bir yer. Bu kavramları birazcık böyle düşünüyordum ve bunun üzerine Andalı Üniversitesi'nden bir davet geldi. Gönüllülük konulu bir etkinlikti ve ben orada bir konuşma yaptım ve konuşmamın konusu da tam olarak buydu. Bütün ilişkiler çıkar ilişkisidir. Orada katılımcılarla da beraber birazcık böyle yardım, iyilik kavramları üzerinden aslında ilişkilerimizdeki bu karşılıklı beklentiler, ihtiyaçlar ve böyle bir alma verme dengesi nasıl oluyor ve nerelerde sorun yaratıyor bunu birazcık araştırdık. Bu bölümde de bundan konuşalım istiyorum. Şimdi şunu kabul ettiğimizde ve bunu dürüstçe kendimize itiraf edebildiğimizde daha sağlıklı ilişkiler yaşamanın kapısı açılıyor. O da her ilişkide bizim bir fayda ve çıkar sağladığımızdır. Çıkar deyince birçok insanın aklına şu geliyor. Yani benim o ilişkide bulunduğum insandan bir çıkar, bir beklenti sağlamam gibi geliyor sadece akla. Ama her zaman böyle olmak zorunda değil. Mesela şunu belki konuşabiliriz. Bazı insanlar gerçekten karşıdakinden bir şey beklemeden yaparlar gibi görünebiliyor ya ve bunun adına da yardım diyebiliyoruz, iyilik diyebiliyoruz. Şimdi baktığımız zaman buradaki yardımın karşılığını ben direkt olarak karşıdaki kişiden Almayı beklemiyor olabilirim. Bu her zaman böyle olmaz zaten. Ben belki o kişiye inancıma göre Allah'tan bir şey bekleyerek, Allah'ın hani rızasını bekleyerek yapabiliyorum, değil mi? Kimilerine göre. Kimilerine göre ise evrene bunu gönderiyorum, iyilik yap, iyilik bul, beklentisiyle bunu yapabiliyorum. Kimi zaman belki içimde böyle iyi bir dünya inanışına sahip olmak, bunu sürdürebilmek için yapıyorum değil mi? Kimi zaman vicdanımı rahatlatmak için yapıyorum. Burada gerçekçi olalım. Birçok beklentimiz ve birçok ihtiyacımızı karşılamak için ilişkilerde kendimizden verebiliyoruz. Buradaki o dinamiğe bakmak ve anlamak çok önemli. Çünkü o zaman hani sağlıklı ilişkilerin kapısı açılıyor dedim ya ancak o zaman benim beklentim ne? Hangi ihtiyacımı karşılamak için bunu yapıyorum? Ve bunun sonucunda ne olursa aslında bu ilişki sağlıklı bir şekilde sürdürülebilir bunu anlayabiliyorum ve bu da sağlıklı bir ilişkiye hizmet eden bir durum oluyor. Çünkü öteki türlüsü olduğunda yani ben neyi neden yaptığımı bilmeden ama bir beklenti içerisinde yaparak e, bulunduğumda bazı ilişkilerde ve karşımdaki kişiden o beklentimin karşılanmadığını gördüğümde sorun yaşamaya başlıyorum. Ne oluyor? İçten içe böyle bir öfke yaşayabiliyorum, böyle bir hınç yaşayabiliyorum, bir gıcık olmak olabilir, bir sinir olmak olabiliyor. Bunu karşı tarafa ifade edemeyebiliyorum. Belki kendim de anlayamayabiliyorum. Değil mi? Böyle ilişki içerisindeyim ya bir şeyler yanlış gidiyor ve benim sinirimi bozan bir şeyler var ve ne olduğunu anlayamıyorum. Belki karşı tarafa da bunu anlatamıyorum, söyleyemiyorum. Çünkü açık iletişim yok orada. Çünkü ben bile aslında ihtiyacımın ya da beklentimin ne olduğunu bilmiyorum. O zaman sorun çıkmaya başlıyor. Şimdi bu karşılıklı çıkar ve karşılıklı fayda dengesi eşit olduğunda, aşağı yukarı eşit olduğunda ama böyle hani tabii ki onu ölçmek çok mümkün değil ama iki tarafın da memnun olduğu, iki tarafın da doyum sağladığı şekilde bir denge olduğunda biraz daha böyle devinim halinde. Çünkü böyle sabit bu kadar keskin bir şekilde duramaz. Böyle birazcık yukarı, birazcık aşağı bir devinim halinde olduğunda, yani böyle birisi çok yukarıda, birisi çok aşağıda ve bu böyle sabit bir şekilde kalır bir halde olmadığında o zaman aslında e, doyum sağladığımız sağlıklı ilişkiler yaşayabiliyoruz. Ama bir taraf daha fazla fayda sağlamaya başladığında ve bu hep olduğunda, diğer taraf hep ekside olmaya başladığında o zaman ilişkide de Sorunlar çıkmaya başlıyor. Az önce bahsettiğim öfkelenme durumları olabiliyor. İlişkide çatırdamalar ortaya çıkabiliyor. Şimdi belki şöyle düşünebilirsiniz diyebilirsiniz ki ben işte atıyorum partnerimle ilişkimde belki ben daha çok alan tarafım o bana sevgisini veriyor o bana karşılıksız veriyor ve bundan hiç gocunmuyor. Bununla ilgili öfkelenmiyor. Bununla ilgili bir derdi yok. Gayet memnun ve hayatından mutlu diyebilirsin. Ama burada önemli olan nokta şu. Bu alma verme dengesi insan ilişkilerinden bahsediyorsak aynı birimde olmuyor. Aynı birimde olmak zorunda değil. Yani mesela bizim bu alma verme işlemini yaptığımız hayatta şey nedir? Para. Sabit. Yani bunun bir karşılığı var. Mesela işte Türk lirası var, dolar var. Bir Türk lirasının ne kadar dolara tekabül ettiğini bilebiliyorum ve ben ne kadar Türk lirası verirsem ne kadar dolar alabileceğimi biliyorum. Ya da bir X ürün. O ürüne ben ne kadar para verebilirsem ne kadar o üründen alabileceğimi biliyorum değil mi? Çok açık ve net, ölçülebilir bir hale gelmiş durumda ama insan ilişkilerinde bu yok ve aslında bunu beklemek de çoğu zaman ilişkiyi sağlıksız duruma getirebiliyor. Nasıl oluyor peki bu? Mesela şöyle. Yani ben bir arkadaşımı yemeğe götürdüm. Ondan da beni yemeğe götürmesini içten içte bekliyorsam ve bunun karşılığını böyle alabileceğimi düşünüyorsam belki bu böyle olmayabilir. Yani o beni yemeğe götürmez de o bana belki başka bir şey Yapar. Bu maddi kısmı, bu maddi alışverişle ilgili kısım, beklentilerle ilgili kısım. Daha duygusal kısma geldiğimizde şöyle olabiliyor. Ben gittim ona derdimi anlattım. Ondan da beni oturup dinlemesini bekliyorum. Yarın öbür gün de ben onun derdini dinlerim. Ya da ben onun derdini dinledim şimdi. Ben onun zor zamanında yanında oldum şimdi. O bir şey istemişti. Ben ona destek oldum. Tırnak içinde söylüyorum, yardım ettim. Ben ona tırnak içinde söylüyorum yine iyilik yaptım. Yarın öbür gün de ondan aynı şekilde karşılık bekliyorum yapıyorsam orada sorun çıkabilir. Ben onunla 3 dakika konuştum. Ondan da benimle 3 dakika konuşmasını bekliyorum. Yani bu böyle ölçülebilir bir şey değil. Bu doğası gereği kendi akışında devam edilebilir bir süreç. Ama şöyle olmaya başlıyorsa yani bunu hesaplamak mümkün değil ama ben hep şunu fark ediyorsam o kişi bana geliyor ve derdini anlatabiliyor ve ben onu dinliyorum ve ben de aslında benim de derdimi anlatmaya Böyle bir ihtiyacım var ve ona gittiğimde her zaman kapı kapalı oluyorsa Burada bir durup düşünebilirim. Alma verme dengesinin o alışverişin bozulduğu dediğim yer burası olabiliyor. Şimdi az önceki örneğe geri dönecek olursam. Yani partnerim bana çok veriyor. Ben bu ilişki daha çok alan gibi görünüyorum. Ama bundan çok memnun. Nasıl oluyor yani bu denge bozuk görünmesine rağmen Nasıl oluyor da bu gayet iyi ve güzel bir ilişki olabiliyor. Orada partnerimin ihtiyacı birebir benim onun bana verdiği kadar benim ona vermem olmayabilir. Yani şöyle bir yerden bahsediyorum. O bana sevgi gösteriyor. O bana hediyeler alıyor. Onun sevgisini gösterme biçimi bu olabilir ve o kendi değerleri ya da kişiliği gereğince bundan haz alıyor olabilir. Yani onun aldığı karşılık zaten bu hazdır. Dolayısıyla onun aldığı karşılık bu haz olduğunda partnerin bundan doyum yaşıyor olabilir. Ya da o bana e, hediye alıyordur ve böyle gösteriyordur sevgisini ve ben onun başka bir ihtiyacını karşılıyorumdur değil mi? Benim sevgimi gösterme şeklim belki sözel olarak ifade etmektir ve ben onun e, bu ihtiyacını karşılıyorumdur. Yine bir alışveriş var, yine ihtiyaçların karşılanması var. Bununla beraber farklı şekillerde. Bu çok doğal bir kısım. Burayla ilgili hiçbir sorun yok. Ama diyelim ki ben partnerime yine diyorum ki işte e, bir iyilik yaptım. Ben bunu neden yapıyorum sorusunun cevabını iyice vermeliyim hem kendime hem de ilişkime saygı duyabilmek adına. Yani ben diyelim ki bütün planlarımı iptal edip her seferinde bir arkadaşımla görüşmeye gidebiliyorum. Diyelim ki ben bunu neden yapıyorum? Ben hayır diyemiyorum ilişkilerimde. Neden hayır diyemiyorum? Aslında diyemiyorum meselesi değildir bu hayır. Diyebilirim ama bunu tercih etmiyorum. Bir yetişkinsem burada tercih söz konusudur. Zorunluluk söz konusu değildir. Eğer tehdit, şantaj, şiddet, istismar gibi durumlar söz konusu değilse, ben hür irademle bunu bu kararı veriyorum ve hayır demiyorum. İşte onu bu benim kararım diyerek sorumluluğunu alabildiğim noktada, bu noktada kendimi öncelikle dürüst olduğum noktada, o ilişkilerde de sonrasında ben hep kendimden verdim. Ben hep kullanıldım ben hep mağdur oldum bu ilişkilerde demiyor olurum. Çünkü aslında bu alışverişi yaptığımı fark ederim. Nedir o alışveriş? Ben ona hayır demeyeyim de benim kötü bir arkadaş olduğumu düşünmesin. Kötü bir arkadaş olduğumu düşünmemesi ne istemek benimle ilgili bir şey. Bu bana fayda sağlayan bir şey. E ben ona şöyle davranayım da o benimle ilgili böyle düşünsün. Benimle ilgili ne düşündüğünü belirlemeye çalışıyorum ben o noktada. O yüzden hayır demiyorum. Dolayısıyla karşımdaki insanı suçlayacak bir şey de kalmıyor bu durumda. Bu Anadolu Üniversitesi'nde tam buraları konuşurken e, birisi mikrofonu aldı ve dedi ki bence karşılıksız vermek diye bir şey vardır ve ben arkadaşlarımdan görüyorum çevremde ilişki içerisinde o kadar kendinden veriyor ki karşıdaki kişi bunu istemiyor, onu umursamıyor, ilgilenmiyor ama kendini feda ediyor. Ben de dedim ki neden bunu yapıyor? Dedi ki çünkü seviyor, ondan ayrılmak istemiyor, ilişki devam etsin istiyor. Ben de dedim ki neden ilişki bitsin istemiyor? Dedi ki çünkü seviyor ve bu ilişkinin bitmesini istemiyor. Şimdi burada seven kim? Benim. Bu ilişkinin bitmesini istemeyen kim? Benim. Onun benim hayatımda oluşu yani beni terk etmesin diye benim bu kadar kendimden çok vermem benimle ilgili bir şey. Oradaki terk edilmeyi istemeyen kişi benim. Ve bunun için yapıyorum. Benim varmak istediğim bir sonuç var. Dolayısıyla ben o kişiye vermiyorum. Ben istediğim sonucu ulaşmak için bir şeyler yapıyorum. Bazı tercihlerde bulunuyorum bazı fedakarlıklarda bulunuyorum. Bu sonrasında şundan sizi ve ilişkilerinizi kurtarır bunu fark etmek, bu durumu fark etmek, bu alışverişi fark etmek, bu matematiği fark etmek seni şundan kurtarır. Yarın öbür gün dönüp ben senin için saçımı süpürge ettim, ben senin için şunları yaptım, ben senin için bunları yaptım karşılığı bu olmamalıydı. Ben kendimi çok kullanılmış hissediyorum, ben kendimi nankörlüğe uğramış gibi hissediyorum. Öyle değil mi? Bu durum ebeveyn ve ergen gençler arasında çok olur değil mi? Anne baba bazen şöyle söyler. Der ki ben senin için çok çalıştım. Ben senin için şunu yaptım. Ben senin için bunları yaptım. Karşılığı bu olmamalı. Sen nasıl bunu seçersin? Böyle birini eş olarak seçersin kendine. Sen nasıl işinden vazgeçersin? Bu işi bırakırsın. Başka bir şey yaparsın. Sen nasıl sorumsuz birisin? Bana karşı değil mi? Benim yaptıklarıma karşı vereceğin bazı şeyler olmalı. O noktada da ergen olan çocuk çoğunlukla der ki yapmasaydın o zaman, doğurmasaydın o zaman neden yaptın? Beni mi seç? Ya ben mi söyledim sana bunları? Burada doğruluk payı var değil mi? Neden doğurdum ben bu çocuğu? İşte ben bir çocuk yapmaya karar verdiğimde, vermeden önce öncelikle bunu düşünmem gerekiyor. Ben neden çocuk doğurmak istiyorum? Benim beklentim ne? Ne almak istiyorum? Yani o çocuğu dünyaya getirerek bunu karşılığında ne alacağım? Hiçbir şey sadece sevgisi. Tamam, bu bir yeterince bir karşılık zaten. Birinin sevgisini, sıcaklığını hissetmek yeterince bir karşılık zaten. Ben yine bu konuşmadan dolu üniversitesindeyken birisi de bunu söyledi. dedi ki, nasıl yani ebeveyn ilişkilerinde de aile ilişkilerinde de mi yoktur bu karşılıklı çıkarsız bir ilişki? Ben de dedim ki her şeyden önce anne ve çocuk ilişkisine bakalım. Annenin çıkarı. Orada zaten o çocuğun sevgisi ya da belki anneden anneye babadan babaya değişmekle birlikte çoğunlukla düşünülen o çoğunlukla o düşünülen yaşlandığımda bana baksın değil mi bir ailem olsun bunun için yapıyorum belki ben o çocuğu bir ailem olsun istiyorum ben istiyorum bu benim ihtiyacım değil mi sıcacık güvende hissettiğim bir aile kurmak güvende olduğum bir aile kurmak bu ihtiyaçlarımı karşılamak için belki o çocuğu yapıyorum burada benim çıkarım var gerçekten o çocuğa sormuyorum soramam da zaten teknik olarak mümkün değil Dolayısıyla da aslında hem bunu yapıp hem o çocuğu dünyaya getirip hem böyle beklentilere sahip olup ben o çocuğu onun için büyütüyorum. O benim ihtiyacımı karşılıyor zaten. Benim ihtiyacım neydi? Güvenli bir aile sağlamaktı kendime. Öyle bir aile kurmaktı. Kurdum zaten. Ama bir de üstüne çocuğa gidip diyorum ki, "Hayır ben senin için seni büyüttüm, baktım bunca yıl saçımı süpürge ettim. Şimdi sen de bunları şunları yapacaksın." Benim böyle bir kısa videom var, Reels var Instagram'da. Diyorum ki, "Çocuklarınızı özel okula göndermeyin." Çocuklarınız için kendinizi feda edip saçınızı süpürge etmeyin. Sonrasında dönüp onlara ben senin için bunları yaptım. Sen de benim istediğim hayatı yaşayacaksın. Sen benden bağımsız düşünemezsin. Sen benim istediğim gibi davranacaksın. Öyle bir hayat yaşayacaksın diyeceksiniz. Çünkü zaten her şeyden önce benim böyle bir baskı kurmam karşıdakinde çok büyük bir stres ve yük yaratır hiçbir şey olmasa bile. Bazen bu tavırda söylemez de ebeveynler bunu. Ne yapar biliyor musunuz bazı ebeveynler? Ah sen olmasaydın ben babandan çoktan boşanmıştım. Ah sen olmasaydın var ya ben annenle çok büyük kavgalar ederdim de sen varsın diye susuyorum. Sen olmasaydın ben aslında işte şu işimi bırakıp hayallerimin peşinden koşardım ama sen varsın işte. Ben senin için yaptım. Senin iyiliğin için yaptım. Manipülasyonla ilgili bir bölümüm var. Onu mutlaka dinlemeni isterim. Buralardan bahsediyorum. Senin iyiliğin için, senin için kısımları gerçekten çoğunlukla kendimizi kandırdığımız noktalar oluyor ve ilişkiye hiçbir zaman alamayacağımız bir alacaklılık hali yaratıyor. Ben bir ilişki içerisinde sürekli kendimi alacaklı hissediyorsam orada bir sorun var. Benim kendi ihtiyacımı belirleme ve bunu karşılayabildiğim ilişkilerde bulunma ya da bu ilişkilere bu koşulları sağlamak benim sorumluluğum. Ben neden hep? O zaman alacaklı olduğum ilişkilerde kalıyorum. Bu benim cevaplayabileceğim bir soru. Benim cevaplamam gereken bir soru. Öyle değil mi? Bunun farkına çoğunlukla varamıyoruz. Benim o Reels'ımın altına birçok ebeveyn şöyle yazmış. Yani dinlememişler bile birçoğu. Ve şöyle yazmışlar. Nasıl yani biz bırakalım da başı boş mu olsun? Serseri mi olsun? işte hiç mi ilgilenmeyelim? Hayır hiç öyle değil. Tabii ki benim dediğimi yapacak vesaire gibi şeyler var. Tabii ki ben onu özel okula gönderiyorum. O kadar para veriyorum. O da okuyacak tabii ki. Başarılı olacak tabii ki. Ben çocuğumu neden özel okula gönderiyorum? Ben çocuğumun neden başarılı olmasını istiyorum? E onun iyiliği için. E onun iyiliği içinse bu onun iyiliğine hizmet eden bir şey gibi görünmüyor böyle bir baskı altında durmak. Böyle sürekli kendini aşağılanmış, değersiz, başarılı olamadığı için, ilk sınavından Y notunu alamadığı için sürekli kendini değersiz ve önemsiz hissetmek onun iyiliğine görünmüyor. Onun iyiliği içinse başka yollar aramam gerekiyor belli ki. Bu ilişkiyi, bu dinamiği böyle kurmamam gerekiyor belli ki. İşte tam olarak en başta söylediğim var ya kendimize dürüst olursak, bu dengeyi fark edersek, bu alışverişi fark edersek ve ona göre davranırsak o zaman sağlıklı ilişkilerin yolu açılıyor diye tam bundan bahsediyorum. Çünkü bazen kendimizi de manipüle edebiliyoruz. Böyle kendimize itiraf etmeyerek. Ben hangi davranışı ne yapıyorum? İlişkilerde önemli olan ne yaptığından çok gerçekten nasıl niyetle ne düşünerek yaptığın olabiliyor. Yani ben diyelim ki arkadaşımı bir gün arabayla evine bırakıyorum. Bu bir davranış. Bu doğru mudur, yanlış mıdır? Bunu tartışamayız. Çünkü çok değişken. Doğruluğu, yanlışlığı çok duruma göre değişebilir. Ben bunu yarın obür gün arkadaşım benim işte ne kadar iyi bir insan olduğumu düşünsün ya da işte ben onunla bir kahveye çıkmak istediğimizde, istediğimde o da işte bana evet desin gibi arka planda da biz yakın arkadaş olalım, çok görüşelim, değil mi? Ben hep kendimden vereyim, hep görüşeyim, hep iyilik yapmaya çalışayım, onu etkilemeye çalışayım neden? Çünkü benim hayatımda olmaya devam etsin istiyorum. Bu bir karşılık zaten. Onun benim hayatımda olması. Ama bunu seçebilir, seçmeyebilir. Ve ben bunu onun için yapıyorsam, onu eve böyle böyle beklentilerle bu çok küçük bir örnek ama bırakıyorsam ve sonrasında ondan böyle bir şey görmediğimde tekrar kendimi alacaklı hissederim. Ama ben onu evine bırakmayı kendi değerlerime, bunu gördüğüm için, kendi değerlerimle uyuştuğu için yapıyorsam, o zaman o ondan bir beklenti, o anlamda bir beklenti, bir karşılık olmasa bile o yakınlık olmasa o ilişki hiç devam etmese bile kendimi alacaklı hissetmiyorum. Çünkü ben diyorum ki bana göre doğru olan buydu. Arkadaş arkadaşım bunu yapar diyorum. Değil mi? Benim değerlerimle uygun olması. Önemli bu da bir ihtiyaç. Benim değerlerime göre yaşayabilmem de bir ihtiyaç. O yüzden önemli olan burada hangi karşılığı beklediğimi kendime itiraf etmek. Ve karşıdaki kişi bunu alabileceğim birisi mi? Ona bakmak. Çünkü çoğunlukla e, biz bunu unutup ebeveynlerimize de hala bir çocuk gibi e, davranabiliyoruz. E, onlardan bir çocuk gibi bize ilgi göstermelerini bekleyebiliyoruz. E, biz pışpışlamalarını bekleyebiliyoruz. Ama yetişkin olduğumuz için onlar başka türlü tepki veriyor. Ve o zaman da güceniyoruz ve diyoruz ki ah işte yine beni sevmeyen e, annem kendini gösterdi. Değil mi? Tam bu noktada bir örnek vermek istiyorum. Breaking Bad dizisini izlemiş olanlarınız vardır. Bilmeyenler için şöyle Walter White isimli bir ana karakterimiz var. Onun bir ailesi var. Walter White bir kimya öğretmenim. Ve bir noktada uyuşturucu madde üretimine giriyor ve olaylar devam ediyor. Kendisi artık bundan çok para kazanıyor vesaire vesaire. Sonra işte eşi öğreniyor bu olayı ve tabii ki aralarında çok büyük bir kavga çıkıyor ve eşine diyor ki dönüp senin için ailemiz için yaptım. Şimdi yaşam koşullarımız çok iyi. Çok iyi para kazanıyorum artık. Sizin için yaptım ben bunu ailem için yaptım diyor. Sonra aradan yıllar geçiyor artık dizinin son bölümünde dizinin final bölümünde artık böyle o karı koca ayrılıyor. Çok görüşmüyorlar vesaire vesaire. Final bölümünde bir nokta var eski karısıyla karşı karşıya geldiklerinin, geldikleri. Walter White dönüyor eski karısına diyor ki kendim için yaptım, kendim için yaptım, sizin için değildi. Orada itiraf ediyor çok önemli bir nokta çünkü aslında diziyi bilenler yine bilecektir ki Walter White'ın aslında içten içe böyle bir kapıştığı bir adam da var. Onun işte eski arkadaşı, eski arkadaşı işte bir işlere giriyor ve işte çok zengin bir adama dönüşüyor ve Walter White, böyle daha hani geride kalıyor gibi oluyor. Kendisi en azından böyle hissediyor maddi olarak. Dolayısıyla hep böyle içten içe onu bir kıskanma durumu var. Karısını da kıskanıyor ondan vesaire. Ve güç, o gücü, o parayı elinde bulundurmak, başka şeyler değil mi? başka şeylere hizmet ediyor o yaptığı davranış. Dolayısıyla bölümün sonunda aradan yıllar geçtikten sonra bunu kendine itiraf edebiliyor. İşte bu itirafı etmek çok önemli. İlişkilerden ne beklediğimizi kendimize itiraf etmek. Çünkü öteki türlüsü manipülasyona girebiliyor. Ve o ilişkiyi karşımdakinden istediğim sonucu almak için yönetmeye çalışmak oluyor. Ve böyle olduğunda karşıdaki kişi manipülasyonu bir noktada fark ediyor. Böyle olunca o güven kırılıyor ve günün sonunda aslında benim Kendimi hiç de sağlıklı, güvenli ilişkiler içerisinde bulmam mümkün olmuyor. Evet, burada şimdi ufaktan duracağım. Bu konuyu birazcık tartışalım. Eğer YouTube'dan izliyorsan yorumlarda yaz, birazcık konuşalım. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Bu alma verme dengesi, ilişkilerde sen kendini nasıl buluyorsun? Ee, nerelerde? Belki bazen borçlu da hissederiz kendimizi değil mi? Birçok insana borçlu hissederiz. Sadece al alacaklı hissetmek değil de borçlu hissetme durumları da vardır. Buna benzer şeyler yaşıyor musun? Eğer beni podcast olarak dinliyorsan Instagram'dan benimle paylaşabilirsin görüşlerini. Son olarak da bu bölümün destekçisi terapine teşekkür ediyorum. Merve 20 kodunu kullanarak terapi sürecine başlayabilirsin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşçakal.